Mersin'de terör soruşturması kapsamında gözaltına alınarak adliyeye sevk edilen DEM Partili Akdeniz Belediye Başkanı Hoşyar Sarıyıldız ile dört meclis üyesi tutuklandı. Bir meclis üyesi adli kontrol şartıyla salıverildi. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturması Bürosu tarafından yürütülen soruşturma kapsamında DEM Partili Belediye Başkanı ve meclis üyelerine yönelik operasyon düzenlendi. Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekiplerince on Ocak tarihinde düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda Akdeniz Belediye Başkanı Hoşyar Sarıyıldız ile Başkan Yardımcısı Nuriye Arslan ve DEM Partisi meclis üyeleri Özgür Çağlar, Neslihan Oruç, Yakup Danış ve Hikmet Bakırhan gözaltına alındı. Öte yandan aralarında DEM Partili milletvekillerinin olduğu kalabalık adliye önünde toplanarak gün boyu kararın açıklanmasını bekledi.